Musa Aleyhisselam peygamber olmadan önce daha dünyaya geldiği yer Mısır'dı. O dünyaya gelirken erkek bebekler, bir tane bebek dünyaya gelecek diyor kahinler. O da Mısır'ı ele geçirecek. Firavun bütün doğan, erkek doğan çocukları hepsini öldürtüyor. Musa Aleyhisselam'ı da dünyaya getiren İmran adında bir bayandı. O bayan da bu ilanı duyduktan sonra bir miktar daha çocuğunu emzirip daha sonra da bir Allah'ın emriyle bir sala bırakıyor.
Sen şu çekiver de ben şu ayaklarımı bir yıkamaya gideyim.
O sal da onu alıyor, Firavun'un sarayına gör doğru sürüklüyor.
Ellerimi yıkayayım, tamam mı? Çek herkese.
Yine bakın Firavun'un eline geçiyor. Ve neticede o saraya gittikten sonra ona süt emrecek anne aranır ama o hiç kimseyi emmez. Ta ki bunu duyan kendi annesi saraya koşar, ben de e, süt annesiyim der. Çocuk e, annesini gördüğü zaman sarılmış memesini emmeye başlıyor. Ve daha öyle orada büyür. Ve ondan sonra Medyen'e giderler. Oradan dönerken Allahu Teala Tur Tur Sina Dağı'na çağırır. Orada ona peygamberlik vahyedecek. Hani Musa Aleyhisselam Kelimullah deriz ya, Allah'la konuştuğundan dolayıdır o ismi almıştır. Ve elindeki asa bir mucizeydi. Yere attığı zaman büyük bir yılan, elini koynuna soktuktan sonra güneş saçan bir ışık olurdu. Ve bu bir mucizeydi peygamberlere verilen. Yolda giderlerken Allahu Teala Firavun'un eza ve cefasını çekenlerin halini gördüğü zaman kardeşi Harun ile beraber Musa'ya der ki gidin Firavun'u davet edin. Onu ıslah edin eğer edebiliyorsanız. Giderler, davet ederler. Tabii ki başarılı olamadıklarından dolayı Firavun'la hayli bir sürtüşmeye girerler, kavgaya girişirler. Ve daha sonra da İsrail oğulları ile beraber Mısır'dan çıkarlar. Bir de bakarlar ki Kızıldeniz'de önlerinde bir Kızıldeniz çıkar. Arkasında Firavun askerleriyle beraber onu koşturur, aramaktadır. Kızıldeniz'e geldiği zaman ya Musa elindeki asayı çal denize der Allahu Teala. O da çalar Tam on iki tane yol olmuş.
Oğlum biraz da bir çek lan, hep
on iki tane kabile varmıştı İsrailoğullarında. Her birerleri ayrı yoldan gider. Ve karşıya çıktıktan sonra Musa Aleyhisselam'a der ki yine çal. O da çalar ve deniz açılan yollar kapanır.
Evet Karaman.
Bilimle de sabittir bu.
Kameraman üstünü çekiyor şu an.
Yani bilimin araştırmasında Kızıldeniz'in taştığı görülmüş, yükseldiği görülmüş.
Beni de çek. Çerçeve.
on iki yola ayrıldığı zaman ne yapar deniz? Tabii ki belirli bir mesafelere yükselecektir. Bu da hem ilmen hem bilmen denizin bu yollara ayrıldığı sabit. Firavun askerleriyle beraber Kızıldeniz'de ne yapar? Boğulur. Kardeşlerim, kardeşlerim, Musa Aleyhisselam'a yol olan Kızıldeniz, Yunus Aleyhisselam'a da mekan olmuş. İnova'da kavmini imana davet eder Yunus Aleyhisselam. Davet ettikten sonra tam otuz sene davet etmiş. Bakın otuz sene kavmini imana davet etmiş. otuz senenin neticesinde elde edemediği başarıdan dolayı hani derler ya çok uğraştım sizden artık ne haliniz varsa görün der ya, Yunus Aleyhisselam bu şekilde oradan ayrılır. O da Kızıldeniz'in etrafına iner. Bir de bakmışlar ki denizin kenarında bir tane gemi var. Gemi değil de yani şu andaki. O da biner gemiye, Kızıldeniz'in ortasında arıza yapar veyahut da bir kişinin fazla olması hesabıyla motorlar durur. Yunus der ki beni atın, ben fazlayım bu gemide. Ama yaşlı. Diğer gemidekiler der ki ya tanımıyoruz ama ya Yunus amca sen yaşlısın, bizden birini atalım. Yok öyle derken böyle önümüzde birer çöp çekelim der, çöp. Bulurlar gemide çöpü, çekerler, o da Yunus Aleyhisselam'a düşer. O da denize atılır. Neticede Allahu Teala büyük bir balığa peygamberini muhafaza etmesi için görev verir. O balık Yunus'u alır karnına. Bir rivayette üç gün, diğer rivayette bir hafta ve on beş güne kadar devam eden vardır. Balığın karnında. Balık daha sonra la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yunus'un duasıdır bu. Allah'ın varlığına ve birliğine iman eder, zalimlerin şerrinden de sığınır.
Balık zaman gelmiş dışarı attı. Öyle bir yere düşüyor ki tekrar geldiği yer tarafa dönüyor bir bahçenin içine. Bahçede bir kabak, hani siz ekiyorsunuz kabak, yaprakları büyük olur. Geliyor ta o kabağın büyük yaprağının arasına başı gelir, diğer bedende bu şekilde. Allah ona bir keçi görevlendirir. Keçi gelir Yunus'u emzirir, emzirir, emzirir. Daha sonra da kendine geldikten sonra da kalkar. Ve geldiği yere gider. Tek bir kavim batmamıştır, o da Yunus'un kavmidir. Hepsi der ki ya Yunus biz hepimiz imana geldik. Seni arıyorduk ama bulamadık. İşte hem Yunus'a hem Hazreti Musa'ya burada Allah'ın emriyle, Allah'ın hidayeti ve Allah'ın inayetiyle bir yol olmuş, bir görev verilmiş, bir mekan olmuş ve daha sonra da işte bugün Kızıldeniz'e biz de ziyarete geldiğimiz zaman bu Kızıldenizlerden gelir Mısır'dan bağlantılıdır ve bu şekilde Kızıldeniz'i ziyaret ettik inşallah. Rabbim biraz sonra ezan-ı Muhammediye okuyacak, namazlarımızı burada kılacağız ve daha sonra da yemek yemek üzere ne yapacağız? Gideceğimiz yere gideceğiz hep beraber. Şimdi fotoğraf çekilmek isteyenler toplu fotoğraf çekilin. Bak burada güzel fotoğraflar gelir. Hadi bakayım.